Arkadaşlar merhabalar. Lisansüstü eğitim kavramının içerisine girmeye başladığımızda bir de karşımıza özel öğrenci kavramı çıkmaktadır. Lisansüstü eğitim yapmayı düşünen bir öğrenci de özel öğrenci kimliğinin, özel öğrenci kavramının ne olduğunu bu videonun içerisinde anlatmaya çalışacağım. Özel öğrenci kime denir? Özel öğrencinin hakları nelerdir? Bunlara bakmayı düşünüyorum. Özel öğrenci bir yükseköğretim kurumu mezunu veya öğrencisi olup belirli bir konuda bilgisini artırmak isteyen ve her bir dönem dersleri almak üzere başvurarak bu statüde kabul edilen öğrencilerdir. Ancak bu maddeyi gördüğünüz gibi iki bin yirmi yılındaki Mart ayındaki bir resmi gazeteden aldım. Yani ileride bu kanun değişebilir. Yani her zaman en sonuna, en güncel, en günceline bakmamız gerekecek. Yani bizim için bir yükseköğretim kurumu mezunu olacağız. Varsayıyorum ki eğitim fakültesindeki herhangi bir bölümden dört yıllıktan mezun olduk. Ancak lisans üstüne kayıt yaptıramadık. Belki ALES'imiz yoktu. Belki de dil puanı istiyorlardı. Dil puanımız yoktu. Biz de ne yaptık? Lisans üstünde, lisansüstü yapmak istediğimiz ana bilim dalında özel öğrenci için başvurduk. Eğer ki bölüm bizi alırsa işte o zaman biz de özel öğrenci olabiliriz. Özel öğrencinin de kayıtları ders ekleme silme süresi sonuna kadar yapılabilir. Yani özel öğrencinin kayıtları rastgele bir tarihte değil de akademik takvimdeki diğer öğrencilerle birlikte aynı tarihler arasında kayıtlar yapılabiliyor. Burada madde altmış bire geçmemiz gerekti. Özel öğrenciler bir yükseköğretim kurumu mezunu veya öğrencisi olup belirli bir konuda bilgisini artırmak isteyenler ilgili anabilim, ana sanat dalı başkanlığının uygun görüşüyle lisansüstü derslere özel öğrenci statüsünde kayıt yaptırabilirler. Ancak gördüğünüz gibi canımızın istediği yere özel öğrenci olamıyoruz. Ancak biz başvurduğumuzda onlar kabul ederse özel öğrenci olabiliyoruz. Özel öğrenci için bazı esaslar da şunlar olarak geçecek. Özel öğrencilerin derslere kayıt olabilmeleri için ilgili dersleri açan ana bilim dallarından onay almaları ve mali yükümlülüklerini yerine getirmeleri gerekir. Yani biz o ana bilim dalına özel öğrenci olmak için başvurduk. Eğer onlar da bizi alırlarsa, özel öğrenci olarak kabul ederlerse tabii bir de bunun kayıt ücretleri de yine çıkacak. Mali yükümlülüklerden kastımız bir harç kredisi gibi bir, belli bir miktar çıkıyor. Onu yatırmamız gerekecek.
Özel öğrenci statüsünde ders alanlar öğrencilik haklarından yararlanamazlar. Yani bizim için bir öğrenci kimliğimiz yok. Ancak kendilerine izledikleri programla aldıkları dersleri ve notlarını gösterir bir belge verilir. Yani biz özel öğrenci olduğumuzda bize bir transkript verilecek. Eğer istersek o transkriptle aldığımız krediyi hangi dersini almışsak onu göreceğiz ve biz bu dersten ileride aynı ana bilim dalında öğrenci olarak kabul edildiğimizde o dersten muaf olabiliriz. Özel öğrenci statüsünde ders alanlar derse devam, sınav, disiplin ve bunlara benzer yükümlülükleri yerine getirmek zorundadır. Yani diğer öğrencilerden herhangi bir farkımız yok. Özel öğrencilik ilgili programda doğrudan derece elde etmeye yönelik bir eğitim olmayıp süresi iki yarı yılı geçemez. Yani biz oradaki dersleri aldık diye herhangi bir şekilde yüksek lisans ya da doktora mezunu olamıyoruz. Ve bizim alabileceğimiz derslerin süresi de iki yarı yılı geçemiyor. Varsayalım ki iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında özel öğrenci olmak için başvurduk, kabul edildik, ücretini yatırdık, iki ders alabiliyoruz. Daha sonradan iki ders ve iki yarı yıl. Yani iktisat bölümüne varsayıyoruz ki yüksek lisansta özel öğrenci olarak kabul edildik. Normal öğrenciler normal kazanarak oradaki asil listeden giren öğrenciler dört ders alabiliyorsa burada özel öğrenciler iki ders alabiliyor. İkinci dönem geldi. Yine özel öğrenci olarak başvurduk. Yine ücretini yatırdık. Yine diğer öğrenciler seminer dahil dört ders alırken özel öğrenciler iki ders alıyor. Gördüğünüz gibi iki yarı yıldan ikişer dersten toplam dört ders alınabiliyor. Zaten burada da diyor ki lisansüstü programa kabul edilen öğrencilerin özel öğrenci olarak aldığı ve başarılı olduğu derslerin muafiyet işlemlerinde muafiyet verilen dersler ilgili lisansüstü eğitimde verilen derslerin yüzde ellisini geçemez. Şimdi olaya bir kez daha bakalım. Biz herhangi bir alanda yüksek lisansta özel öğrenci olarak kabul edildik. Normalde asil listeden giren öğrenciler güz döneminde dört ders alıyorsa özel öğrenciler iki ders alabiliyor. Bahar dönemine geçildiği zaman normal öğrenciler, asil listeyle giren öğrenciler dört dersten hepsini alırken özel öğrencinin bunu sadece iki tanesini aldı. Toplam dört tane dersi eğer özel öğrenci geçerse ileride de aynı ana bilim dalında yüksek lisansa kabul edilirse bu aldığı derslerden muaf olabilecektir. Ancak şöyle de bir olay düşündünüz. Dediniz ki ben bir yıl içerisinde dört ders aldım. Yani güz ve bahar yarı yıllarında dört ders aldım. Gelecek yıl bir kez daha özel ders alırım. Kalan dersleri de kurtarmış olurum diyemiyoruz. Gördüğünüz gibi biz yüksek lisansa kabul edildiğimizde Toplam sekiz ders varsa bu derslerin en fazla dördünden muaf olabiliyoruz. Yani bizim özel öğrencilik için beklentilerimizden en yükseklerden bir tanesi, ya derslerin bazılarından muaf olabileceğiz. Bu bizim için avantajdır. En büyük özellik de özel öğrenci statüsündeyken derslerde başarı gösterirsek ileride de ana bilim dalına yüksek lisansa başvurduğumuzda öğretim üyeleri bizdeki azmi görür, çalışkanlığımızı görürse bize mülakatta da yüksek puan verebilirler ya da en azından hocaların çalışma alanlarının neler olduğunu da öğrenebiliriz. Özel öğrencilik son zamanlarda çıkan haberlere göre de iptal edilmesi gündeme geliyor bazen, bazen de YÖK tarafından özel öğrencinin kaldırılacağı söyleniyor. Yani her dönemde kanunların değişebileceğini düşünerek hangi üniversiteye özel öğrenci statüsünde başvurmayı planlıyorsak o üniversitenin özel öğrenci yönetmeliğini mutlaka okumamız gerekir. Ben bunları hazırlarken hem resmi gazeteye baktım, Selçuk Üniversitesi'ne baktım, Süleyman Demirel Üniversitesi'ne baktım, başka üniversitesinde, başka üniversitelerdeki özel öğrenci statüsü durumunu da bildiğim için bu notları çıkarttım. Ancak sizler hangi üniversiteye özel öğrenci olarak başvurmayı düşünüyorsanız oranın özel öğrencilik statüsünü mutlaka okumanız gerekecek. O yönetmeliği mutlaka okumanız gerekiyor. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.